Oh be, içim rahatladı.
İyi yaptın. Ya doğru olanı yaptın. Sen bana bakma.
Aşkım benim çok sağ ol. Yani akşam, akşamlar çok sağ olsun. Neden? Çünkü akşamlar iyidir, severiz.
İyi. Hadi söyle bakalım nerede bu lise?
Şey, binelim ben tarif ederim sana.
İyi, hadi gel.
Çok güzel anılarım var bu okulda. Çocukluğum, ergenliğim, gençliğim. Her şey burada oldu. Öykü burada öykü oldu. Tarık Hoca burada mıdır acaba? Çok severdim. En sevdiğim hoca oydu. Her şey aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Anılarım şu an nasıl canlandı gözümde biliyor musun?
İyi misin?
Zil sesi bile aynı. Saat on bir otuz. Öğle yemeğinden önceki son ders. Karnım acıktı. Uzun teneffüste kantinden bir tost yedim. Yine de iyiyim. Hadi derse girelim. Hoca geç kağıdı aldırır yoksa.
İzin alabilir miyiz dersin?
Hiç merak etme. Okul müdürü var Kamil Bey. Çok sever beni. İki saniyede alırım izni. Heh, bak odası da burası işte. Çalıyorum.
Her şey aynı kalmamış baksana. Kamil Bey çok değişmiş sanki.
Buyurun.
Şey merhaba. Ee, Öykü Acar ben. Ee, iki bin on bir yıl mezunuyum. Buradan mezun oldum. Kamil Bey yok mu? Yani siz onun yardımcısı mısınız? Müdür yardımcısı yani.
Kamil Bey ayrıldı. Yeni müdür benim, Nilgün Topçu. Üç senedir bu koltuktayım.
Ha, tamam. E, Tarık Hoca yok mu? O da yardım edebilir bana.
Öyle birini tanımıyorum. Herhalde o da ayrıldı. Anlaşılan mezuniyetten sonra pek uğramamışsınız buralara.
Yani denk gelmedi diyelim biz ona. Ama olsun, kısmet bugüneymiş değil mi? Tamam, ben konuya gireyim. Şöyle ki, e, ben moda sektöründeyim. Yani tabii şimdi biraz değişiklikler oldu ama e, yine bir tasarımcı çıktı karşıma. Adı Monika, İtalyan. Yani aslında Türk gibi de ama İtalyan da. Ya bak ben onu hiç sormadım ya. Unuttum, sorayım bir dahakine. E şey, biz bir moda çekimi yapmak istiyoruz da ben de bu liseyi kullanayım dedim.
Okulu kullanayım dedin.
Demese miydim?
Keşke demeseydin.
Peki ben ne diyeyim yani, nasıl diyeyim o zaman?
Hiçbir şey deme. Burası bir eğitim yuvası. Bu koridorlar sizin mankenlerinizin yürüyeceği podyum değil. Hem biz sizin defilelerinize gelip trigonometri dersi işliyor muyuz? Hayır. Her işin bir yeri var canım. Sizin yeriniz de burası değil. Kusura bakmayın. Çekim mekim yapamazsınız.
Ama aslında biz çok az vaktinizi alacağız. Bir günlük bir iş.
Çıkabilirsiniz. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Hepsinin yüzünden. Sevmedi kadın tabii seni. Yani dikildin öyle yanıma bodyguard gibi. Ya insan bir sempatik olur, bir şey olur.
Ha ha. İçeride okulun sahibiymiş gibi davranan bendim değil mi? E kıl oldu kadın sana, çok normal. Üç senedir gelmemişsin okula. Ya müdürün değiştiğini bile bilmiyorsun. Ondan sonra ben bu okula geldim çekim yapayım diyorsun. E yuh derler adama.
E tamam, ne yapacağız o zaman şimdi?
Yapacak bir şey yok. İş başa düştü yine.
Ya Ayaz Allah aşkına ne bu hareketler? Hayırdır?
Müdüre hanımı ben ikna edeceğim.
Yemezler canım. Öyle senin caziben herkesi sökmüyor. Hele o içerideki huysuz inatçıya hiç sökmez.
Her yaştan, her milletten insana hizmet sunuyorum çok şükür. Yalnız kadın olmak şartıyla tabii ki. Yelpazemiz geniş.
Dikkat et de o yelpazeyi.
Ne yaparlar yelpazeyi?
Aman yerlerler canım yani öyle yerlerler.
Ha. Eğer ikna edersem öpücüğümü alırım.
Of tamam.
Yalnız öyle kuru öpücük falan değil.
Yok be ne yapıyorsun? Okuldayız şimdi bir gören olacak ağır ol biraz.
Anlaştık mı?
Tamam ya hadi bakalım. Görelim çok merak ediyorum zaten nasıl ikna edeceksin.
Şöyle ki...
Ayaz bu ne ya? Böyle mi ikna edeceksin kadını? Kaç numaralı bakış bu?
Dokuz. Yalnız dokuz numaralı bakışı asla küçümseme.
Ayaz'cığım bence biz hadi daha fazla rezil olmadan gidelim buradan.
Emin misin?
Ya Ayaz.
Ne oldu canım? Bir gittin geldin bakıyorum.
Ay tamam be. Yani belki birazcık etkileyici olabilir ama... Kadına üç metreden fazla yaklaşırsan yakarım çıranı ona göre.
Bekle burada.
Kendini beğenmiş ukala.
Selam.
Yine mi siz?
Bu sefer yalnız geldim.
Size oturabilirsiniz diyen oldu mu?
Ha pardon. E şimdi diyeceksiniz ki bu adam niye tekrar geldi? Nilgün Hanım, ben bu çekim meselesini baş başa konuşmak istedim.
Senin adın nedir?
Kuru soğuğum ben. Ayaz'ım.
Bana bak Ayaz Efendi. Esersen fena yaparım, anladın mı? Önce şöyle bir ayağa kalk bakayım. Kalk kalk kalk. Hadi, hadi çabuk. Ha şöyle. Ne bu laubalilik? Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın ha? Ne dedim ben size? Hayır dedim. Çekim mekim olmayacak. Bu kadar basit. Neyi zorluyorsunuz kardeşim?
Ama hocam...
Hocam falan yok. Çık dışarı. Cezalısın.
Pardon hocam. Bir saniye. Bunlar nedir?
Niye soruyorsun? Ne yapacaksın?
Ben mimarım da o yüzden sordum.
Okula ek bina yaptıracağız. Ama hepiniz çıldırmışsınız. Uçuk uçuk fiyatlar veriyorsunuz. Ne sırıtıyorsun sen hala?
Nilgün Hanım, bence konuşacaklarımız henüz bitmedi.
Hayır yani anlıyorum şimdi doğum odasındaki erkekler niye böyle stresli oluyormuş. Ne yapıyor bunlar içeride ya?
Bak Ayaz, bütün sorumluluk sende. Bir terslik çıkarsa muhatabım sensin. Çekim yapabileceğiniz yerleri söyledim. Yarın oralar boş olacak çünkü okul gezisi var. Ama sakın bir yaramazlık yapmayın. Çünkü ertesi gün hayatıma sanki hiç yokmuşsunuz gibi devam etmek istiyorum. Anlaştık mı?
Bence anlaştık.
E hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl yaptın ya? Sen nasıl başardın bunu?
Dokuz numaralı bakış beni asla yanıltmaz.
İnanmıyorum sana Ayaz. Yani kadını o bakışla etkilemedin değil mi?
E yapacak bir şey yok Öykücüğüm. Yani ben de bazen şirinliğimi, güzel gülüşümü, sempatikliğimi kontrol altında tutmaya çalışıyorum ama beni bile aşıyor bazen.
Bir gün ben de o güzel gülüşümü, sempatikliğimi kullanacağım. O zaman ödeşmiş olacağız.
Yavaş, sana yasak o.
Hı? Yasak. Göreceğiz. Hadi yürü, daha mekan bakacağız.
Bir şey unutmadın mı?
Yo, unutmadım.
Olmaz. Öpücüğümü alırım.
Alamazsın canım. Hani okul ya burası.
O zaman yazdım deftere.
Olur, alırsın seni.
Yalnız seneye bayağı bir faiz biner, sonra bir öpücük olur, on öpücük. Ona göre.
Ha? Evet ya, anlıyorum ben seni. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.